Öncelikle iyisiyle kötüsüyle iki bin yirmi beş yılını geride bırakıyoruz. Benim için epey zor geçen bir yıl oldu. Umarım iki bin yirmi altı hepimize güzellikler getirir, hayallerimizi gerçekleştirdiğimiz bir yıl olur. Hepimiz için mutlu yıllar. Bir arkadaşımızın isteği üzerine mavi envanter videosu hazırlamak istedim. Yine bulabildiğim en ucuz ve en göze hitap eden şekilde mavi envanter hazırladım. Büyük silahlarda biraz problem yaşadık ama diğer skinler gayet güzel ve tatmin edici oldu. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız videoya geçebilir, ufak bir maceraya çıkabiliriz. Kaç dolar tutacak ben de bilmiyorum. Ben de sizinle birlikte göreceğim ama değişik farklı durumlar ortaya çıkacak, bundan emin olabilirsiniz. İlk olarak tabancalardan başlıyoruz. Bu evrensel kural gibi bir şey. İlk skinimiz Glock Uzun Far. Bu yılların eskitemediği, hala uygun fiyatlı ve gideri olan bir skin bence. Parasının sonuna kadar hak ediyor. Bir adet sudan bile daha ucuza denk geliyor. Bu silahta ucuza mavi denilebilecek tek skin bu. Bu skinde mavi renk var diyebilmek bile şüpheli ama en azından envanteri tamamlamış oluyoruz. O yüzden tercih etmek zorunda kaldım. Şimdi benim en sevdiğim tabancalardan biri olan five seven'a geçiyoruz. Yeni koleksiyonların bu tek renk skin olayına bayılıyorum. Görüntüye bak, fiyata bak, ben daha bir şey demiyorum. beş tane de güzel sticker yapıştırdın mı mis gibi akar. Oyunun bence sonradan değerlenebilecek skinlerinden birisi, not yatırım tavsiyesi değildir. U S P S'teki mavi skinimiz çok fazla mavi envanter temasına uymuyor olsa da silahın kendisiyle susturucunun farklı olması hoşuma gitti. Başka hangi U S P S'te böyle bir fark var bilmiyorum ama mavi tonlarında envantere uyum sağlayabilecek bir skin bana göre ve renkleri de çok hoş. Bu skinimiz çift renk olmasa bence daha güzel olmuş ama bu haliyle bile envanterimize çok uyuyor ve bence mavinin tonları da gayet güzel ve dikkat çekici. Five seven'la bu skin nasıl bu paralara aklım almıyor. Deagle'daki bu skinin hiç güzel bir skin olmadığı konusunda hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Bu skin'i cidden hiç sevmiyorum ve beğenmiyorum. Ama başka bir alternatifimiz de yok maalesef ki. Bunu almak zorundayım. Tabancalar bittiğine göre sırada neler var? Hafif makineliler. Doğru bildiniz. M P dokuz ile olaya başlıyoruz. Aktif drop'tan gelen bir skin olduğu için herkeste olacağını düşünüyorum. Her ne kadar fiyatı ucuz da olsa bedavaya geliyor zaten. O yüzden bunu tercih ediyoruz. Ve bence konseptimize de gayet güzel gidiyor. M P yedi silahımızda iki adet skin arasında kalıyoruz. Bence Eloksal donanma daha güzel fakat biraz daha değişik olsun isteyenler için bir diğer seçenek olan Sirius'u da aldım. İkisi de uygun fiyatlı, ikisi de mavi envanterimizin olmazsa olmaz parçaları. Bu yüzden siz hoşunuza gideni tercih edebilirsiniz. Ben Eloksal donanmadan devam ediyorum. Uzi silahında da iki adet skinimiz var. Full mavi olduğu için listeye lapis kertenkele skinini de aldım. Ama bana göre bir skin değil. Diğer skin full mavi olmasa da daha tatlı. Şu fareye bakın ne kadar güzel. Bence eğlenceli ve komik bir skin. Bu yüzden ben fareciyi tercih ediyorum. Siz yine istediğinizi almakta özgürsünüz. Ve geldik hafif makineli silahların olmazsa olmazı P doksana.
P doksandaki seçeneğimiz bence gayet güzel. Bu çiçek teması benim hoşuma gidiyor. Mavi envanteri de uygun renklere sahip. Bu yüzden bence kullanırken bozmaz. Ulan ikidir ne güzel skinler öneriyorum be. Aşırı hoşuma gitti. Bir diğer skinimiz ise Dalga Kıran. Bu da yeni koleksiyonumuz ile geldi. Bence ikisi de fiyatını hak ediyor. İkisini de tercih edebilirsiniz. Ayrıca ikisi de field tested. Bu yüzden ikisi de oyun içinde elimdeki gibi duracak. Geldik büyük silahlara. Burada şöyle bir problemimiz var. Bu kısım bütçeyi delip geçiyor. O yüzden A W P, A K ve M dört A bir S'te alacağımız skinler bence olmasa da olur. Hatta gerek yok yani. Bu alacağımız skinler bütçesel olarak çok saçma yerlere götürdüğü için bu silahlarda skin olmasa da olur gibi düşünün. Öncelikle bence kesin almamız gereken M dört A dört deniz kamuflajı skini var. Bu skin'i pek sevmesem de fiyatına baktığımızda envanterimizin altın parçası denilebilir. Zaten bu skin olmasaydı bu ana silahların hiçbirinde skin olmayabilirdi. Bence fiyat performans açısından düşünürsek envantere alınır. A K kırk yedide bulabildiğim en ucuz maviye yakın skin yarış faresi. Bence bu olması da olur kategorisine giriyor. Başka mavi tonlarında on dolar altına A K skin'i yok. Çok ciddi söylüyorum. Zaten A K skinleri çok pahalı. Bu üç dolarlık skin bile yedi dolara çıkmış. M dört A bir S'te ıssızlığı alıyorum. Bu yeni skin yine olmasa da olur kategorisinde. Bu skin patern bazlı bir skin. Fiyatına göre tercih edilebilir. Ama alacağınız Battle Scarred'lar çok kötü de gözükebilir. Haberiniz olsun. Bu skin de mavi tonlar ağırlıkta olduğu için ben tercih ettim. Seçim size kalmış. A W P buz kaplamalı. Bu da olmasa da olur kategorisinde. A W P'de en ama en ucuz bulabildiğim mavi tonlarında skin bu. Ki bence bu bile çok pahalı. O yüzden ben olsaydım A W P'ye mavi renkte bir skin tercih etmezdim. Skin'e diyecek bir laf yok. Fakat ucuz envanter için on dolar çok para kanka. En çok oynanılan ana silahları alarak sizler için mavi envanter yaptım. Bulabildiğim en uygun fiyata en güzel skinleri dizmeye çalıştım. Dediğim gibi ben olsaydım M dört A bir S'e, A W P'ye ve A K'ye skin almaz. Onun yerine mavi stickerlarla güzel bir şeyler yapmaya çalışırdım. İki fiyat çıkaracağım. Birisi A W P, A K ve M dört A bir S'in olduğu senaryo. Diğeri ise bunların olmadığı senaryo. O yüzden çıkan fiyat gözünüzü korkutmasın. Gelsin fiyatlarımız. Bu videodaki silahları tercih ederek dikkat çekici bir envanter oluşturup takım arkadaşlarınızı ve rakibinizi etkileyebilirsiniz. Ayrıca videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yeni yılınız kutlu ve mutlu olsun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.